Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketi hatmil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim, veğfir lena zunubena fezlike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zineti hatmil Kur'an ve ekrimna bi kerameti hatmil Kur'an ve şerrifna bi şerafeti hatmil Kur'an ve elbisna bi hıl'ati hatmil Kur'an ve edkhilna'l cennete bi şefaati hatmil Kur'an ve afina min kulli belâ'id dünya ve azâbil âhireti bi hurmeti hatmil Kur'an verham cemî'a ümmeti Muhammedin ya Rahimu ya Rahman. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya qarina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ales sirati nura ve ilel cenneti rafiqa ve minen nar sitran ve hicaba ve ilel hayrati kulliha delilen ve imama bifazlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, ya Erhamer Rahimin, huzuruna geldik, ellerimizi sana açtık. Biz seni Gufran ve Rahim biliyoruz. Gufran ve Rahim ismi şeriflerini tecelli ettirip bizleri katından boş çevirme ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'de ud'ûni estecib leküm, dua edin duanızı kabul edeyim buyuruyorsun ya Rabbi. Okumuş olduğumuz hatmi şerifleri Araklı Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencilerinin sınıf grupları olarak okumuş olduğu hatmi şerifleri, yine öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin bireysel olarak okumuş oldukları hatmi şerifleri dergâh-ı uluhiyetinde eksik ve noksanlarıyla beraber kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Kur'an okurken yapmış olduğumuz hatalarımızı affeyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'in her harfi için bizlere sevap yaz ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'in nuruyla kafalarımızı, kalplerimizi, kabirlerimizi nurlandır ya Rabbi. Cümlemizi ve cümle ölmüşlerimizi Kur'an-ı Kerim'in şefaatine nail eyle ya Rabbi.
Kur'an-ı Kerim'i okumayı, anlamayı ve gereği gibi amel etmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bilerek veya bilmeyerek işlemiş olduğumuz günahlarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı affeyle, bizlere mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, okunan hatmi şerifleri, Araklı Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak okumuş olduğumuz 47 tane hatmi şerifiden hasıl olan ecir ve sevabı evvelen bizzat fahri kainat, ahiri iki cihan serveri Peygamber Efendimiz, örneğimiz, önderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu pak-ı tayyibelerini hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Sair enbiyanın, Peygamber Efendimizin âli ve ezvacının, sahabe-i kiramın, tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i müctehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn hazretlerinin de ruhlarını hediyeledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Yine hasıl olan ecir ve sevabı Kur'an-ı Kerim'in bize kadar ulaşmasında emeği geçen bir cümle kurra, huffaz, tullab, nevverallahu merakidehum ve cealel cennete me'vâhum efendilerimizin de ruhlarını hediyeledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Yine hasıl olan ecir ve sevabı doğuda ve batıda isimleri kesin unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bize de bir Kur'an yok mu diye bekleşip bekleşip dağlaşan bir cümle mümin ve müminatın da ruhlarına hediyeledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ve hasıl olan ecir ve sevabı bu hatmi şerifin okunmasında, bu hatmi şeriflerin okunmasında gayret eden, emek veren, göz nuru akıtan ve cüzlerini okuyan tüm öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin ahirete göç etmiş ne kadar analarımız, babalarımız, akrabamız, üzerimizde emeği geçen hocalarımız, yakınlarımız, bir cümle ölmüşlerimizin ruhlarını hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Okunan hatmi şerifleri ve kendilerine yapmış olduğu ameli salihatlar onlara kabirlerinde enis ve yoldaş eyle ya Rabbi. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Kabirlerinin cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Cehennem azabından azat edip cennetine taltif ettiğin kullarından eyle ya Rabbi. Kitaplarını, amel defterlerini sağ taraftan verilenlerden eyle ya Rabbi. Ahirette, kıyamet gününde Peygamber Efendimizin Livaul Hamd ismiyle musamma olan sancağı altında onlara, bizlere toplanmayı nasip eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi biz kuluz, çok şeyler düşünür ve çok şeyler isteriz. Sen bizleri sana uygun işlerimizle muvaffak eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizleri, analarımızı, babalarımızı ve tüm müminleri hesapların görüleceği o gün rahmetin ve mağfiretine bağışla. Ya Rabbi ülke olarak, insanlık olarak zor günler geçiriyoruz. Koronavirüs bulaşıcı hastalığının etkisinde evlerimizden çıkamıyoruz. Ya Rabbi sen şafisin, şifa verensin. Hiçbir hastalık yoktur ki onun şifası yoktur. Ya Rabbi bu hastalığa da Şafi ismi şerifin hürmetine şifalar ihsan eyle Ya Rabbi. Evlerimize kapandık. Tekrar işlerimize, güçlerimize, okullarımıza, öğrencilerimize, talebelerimize kavuşmayı bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Bizlere sağlık ve sıhhat, hayırlı uzun ömürler ihsan eyle Ya Rabbi. Bizlere işlerimizde kolaylıklar ihsan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bu zor günlerde, bu zor süreçte geçimini sağlamakta zorlananlar var, işinden ayrılanlar var. Ya Rabbi sen borçlu olan kullarına borçlarını helal rızıklarla beraber ödeme imkanları nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi sen hasta olan kullarına şifalar ihsan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi sen dertli olan kullarına devalar ihsan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi yine bu hatmi şerifleri okuyanlar hangi niyetlerle okumuşlarsa onların niyetlerini kabul eyle. Onları umduklarının hayırlı olanlarına nail eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi İslam Müslümanlara yardım eyle. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Harici ve dahili düşmanlarımıza, devletimizin düşmanlarına, İslam düşmanlarına fırsat verme Ya Rabbi. Ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affeyle. Ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affeyle. Ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affeyle. Ya Rabbi bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımızın hayırlı olanlarına nail eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi dualarımızı fetekabbelha rabbuha bi kabulin hasenin ayeti kerimesini sırrına mazhar eyleyip kabul ve makbul olan dualardan eyle. Dualarımızı Kur'an-ı Kerim hürmetine, mübarek Kadir Gecesi hürmetine ki Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Kadir Gecesi hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afe fa'fu anna ya hafiyyel eltafi neccina men nehaf. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Allahümme inna neselüke temamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime velhamdülillahi rabbil alemin. Amin, amin. Ya mu'in. Velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.